Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Arkadaşlar geçenlerde TikTok'ta canlı yayın yapmıştık. Onun video kaydını burada paylaşmamı istedi arkadaşlarınız. Soru çözmüştük. Siz de bu videoyu izleyerek soru çözümlerini hem tekrar etmiş olursunuz. elli tane soru çözeceğiz. TikTok'tan da takip edin. Orada çünkü ara ara canlı yayın yapıyorum. TikTok linki Instagram'da var. Instagram'da paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz ya da bu videonun açıklama kısmına da koyarım.
Daha bugün farklı bir konsepte ilerlemeye çalıştım. Evet, araçların bir mülke girip çıkması için yapılmış olan yolun karayoluna bağlanan ve karayolu sınır çizgisi içerisinde kalan kısmına ne ad verilir? Şerit, banket, geçiş yolu, bağlantı yolu. Cevap nedir? Cevabımız iyi oku arkadaşım. Soruyu iyi oku. Konu anlatarak gideceğiz. Evet arkadaşlar, cevabımız birçok arkadaşımız söylediği gibi olmayabilir. Cevap C seçeneği. Geçiş yolu arkadaşlar. Araçların bir mülke girip çıkması için yapılmış. Şimdi bunu bir de fotoğraflı olarak soruyorlar bu soruyu. Şimdi oraya da geçeceğim. Bakın şimdi bu fotoğrafa iyi bakın. Bu fotoğraf görünüyor mu peki yayında? Çok mu küçük oldu? Konu anlatımı ayarlamaya çalıştım biraz. Bir şeyler görünüyor mu? Buraya iyi bakın. Şimdi niye sizin dediğiniz değil de geçiş yolu? Bir bakayım. Evet, aşağı yukarı ekrana da sığıyoruz anlamca. Evet Mira. Arkadaşlar geçiş yolu diyor. Bakın şimdi karıştırmayın. Geçiş yolu araçların bir mülke girip çıkması için yapılmış. Bakın bir mülke girip, bir mülk derse bu. Hatta bunu şu şekilde soruyorlar. Şunu görüyor musun bak. Fotoğrafı var. Bu fotoğrafı koyup bu yolun ismini fotoğrafı koyup da sorabiliyorlar bazen. O da nedir? Yine geçiş yolu budur. Bölünmüş yolu sorarlar. Bölünmüş yolda yukarıda hemen bir ortadaki fotoğraf. İki tane yol var. Gidiş geliş ortadan bir ayırıcıyla bölünmüş olan yollara da bölünmüş yol deniyor. Peki bu ayırıcı e, sorusu da geliyor. Bölünmüş yolları birbirinden ayıran kısma ne ad verilir diye soruyorlar. O da neydi? Ayırıcı. Unutmayın, o da bir sınav sorusu. Yine banketi soruyorlar. Bankette yaya yolu ayrılmamış karayolunda taşıtların, yani aslında şöyle kısaca özetleyeyim ben arkadaşlar, bu şehirler arası yollarda olsun şeyde olsun. Hani zaten kaldırım yok, şehir içinde kaldırım oluyor biliyorsunuz. Bu şehir dışındaki yollarda kaldırım yok. Fakat böyle güvenlik geçidi gibi bir yerler var. Güvenlik şeridi gibi. İşte orası banket. Burada yayalar, hayvanlar kullanabilir bu banketi. İhtiyaç olması durumunda araçlar da kullanıyor. Geçelim sorumuza, sonraki sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerindendir? Arkadaşlar okunmadığı zaman bana mutlaka söyleyin. Kaliteyi düzeltelim bakalım. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerindendir. Çocuk trafik eğitim parklarını yapmak, duran veya akan trafiği düzenlemek, yönetmek, sürücü adaylarının teorik uygulamalı sınavlarını yapmak, başarılı olanların sertifika verilmesini sağlamak, Tüm karayollarındaki işaretleme sınırlarını tespit etmek, yayınlamak, kontrol etmek. Bu sorumuzun cevabı nedir? Cevapları alalım. Karayolları Genel Müdürlüğü görev ve yetkileri. Cevap Denizli diyor Mira. Evet arkadaşlar, cevabımız Denizli. Bakın zaten cevabın içerisinde karayolları geçiyor. Dolayısıyla bu Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görevi oluyor. Şimdi çocuk trafik eğitim parklarını yapmak belediyelerin, duran ve akan trafiği düzenlemek, yönetmek e, polisin yani Emniyet Genel Müdürlüğü'nün. Mehmet hoş geldin. Teorik uygulamalı sınavlarını yapmak kimin görevi? Sizin sınavları kim yapıyor? Milli Eğitim, e-sınav merkezlerinde. Okey mi? Bu da okey. Sağ olasın kral. Hoş geldin. Geçtin sanırım sen kral. Geçen sendin, bugün yazdın herhalde değil mi? Şimdi Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerini en ekrana yansıttım. Bunlar zaman zaman çıkıyor. İçerisinde cümlenin karayolları geçerse odur arkadaşlar cevap, karayollarını sorarsa. Şimdi geçelim bu soruya. Kolay, sağ olasınız. Akşam canlı yayın yapmaya çalışacağım Ecrin. Bu sadece böyle hani yayın düzenlenmiş mi, internet düzenlenmiş mi diye bir bakmak istedim. Hazır yayını da açmışken bir on on beş dakikalık video çekmek istedim. Malum vakit de geçmiyor, zaman da var. Akşam da yaparız. Bir aksilik olmazsa inşallah. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? A. Yüklü ağırlığı altı tondan fazla olan taşıt giremez. B. Dingil başına altı tondan fazla yük düşen taşıt giremez. Şıkları okuyayım mı, siz mi okursunuz? Cevap B diyor arkadaşlarınız. Ecrin, Eyüp. Evet, siz okuyun. Evet, ben sadece açıklamam gereken yer olursa açıklayayım o zaman soruyu okuyup. Tamam arkadaşlar, anlaştık. Biz okuruz hocam, siz açıklarsanız daha iyi aklımızda kalır. Süper. İşte beni bu şekilde yönlendirin. Siz nasıl daha iyi hissediyorsanız onu yapalım. Şimdi arkadaşlar cevabımız nedir? Birçok arkadaşımızın söylediği gibi B seçeneği. Dingil başına altı tondan yük fazla taşıyan yüklü araçlar giremez. Taşıt giremez. Bu altı T, yedi T yazar, sekiz T yazar. Bunu hemen altı diye kafanıza kazımayın. Hocam bu altı olmaz, yedi olur, sekiz olur. Bu rakam değişebilir. Orada yanılmayalım kesinlikle. Şimdi bunlarla ilgili bilmemiz gereken nedir? Bu sayfa okunuyor mu? Peki.
Kral, sınavda herkese sorular aynı mı? Aynı seanstakilerin hepsine aynı. Evet. O zaman bu soruyla ilgili ne sorabilirler mesela? altı tonla ilgili demiş. Bununla ilgili gabari sorabilirler. Taşıma sınırını ve azami ağırlık. Özellikle gabari ile taşıma sınırının tanımı karıştırılıyor. Gabari nedir? Araçların yüklü veya yüksüz olarak güvenli seyirlerin temin amacıyla uzunluk, genişlik, yüksekliklerini belirleyen ölçülerdir. Yani özellikle şu kelimeyi görürsünüz gabaride. Uzunluk, genişlik, yükseklik. Bunları görürseniz ee, gabaridir. Taşıma sınırı nedir? Aracın güvenle taşıyabileceği en çok yük ve yolcu hizmeti sayısıdır. Azami ağırlık, onu zaten biliyorsunuz. Bir de şu levhalara bakalım arkadaşlar. Telefonda çıkan sorular çıkıyor. Çıkıyor. Eyüp dinle, ara ara anlat, anlatacağım, bahsedeceğim onlardan. Hocam tam görünmüyor diyor. Sorun ne Murat? Bulanık mı yoksa ekrandan mı taşıyor? Onu bana söyle, ona göre şey yapalım. Şimdi burada iki nokta otuz var. Sağdan soldan oklar var. Bu nedir? Genişlik anlamında gabaridir. Çok çıkıyor arkadaşlar. Onun için bunlardan bahsetmek istiyorum. Üstte ve altta oklar var. O nedir? Yükseklik anlamında gabari. Eyüp ekrandan taşıyor. Murat ekrandan taşıyor demiş. Hmm. Şimdi o zaman nasıl bir şey yapalım? Bir saniyenizi alacağım. Ee, ekrandan taşıyorsa arkadaşlar şu ekrandan taşıyor diyen arkadaşlarınızın da problemini çözmeye çalışalım. Şu an iyi mi peki? Yoksa bozduk mu? Bizim ekran herhalde bu telefon ekranından ekranına fark ediyor. Bazıları çok iyi hocam filan diyor. Neyse biraz taşsa da arkadaşlar bir iki kelimesi görünmese de çoğu görünüyor aslında ya. Çok da şey yapmayın yani. Önemli olan net olsun, çoğunu görüyorsunuz. Evet, şimdi dönelim sorumuza. Şimdi arkadaşlar bu yükseklik, bakın bu yalnız şurada karıştırıyor bazı arkadaşlar. Şurada üç buçuk metre yazıyor ya mesela yükseklik anlamda gabari. Bu dört buçuk olunca hocam hani üç buçuktu. Sakın karıştırmayın. O dört buçuk yazar, beş buçuk yazar, o değişir yani. Rica ederim Murat. Geçelim. Aşağıdakilerden hangisi araçlarda gücün kaynağıdır? Şaft, motor, tekerlek, vites kutusu. Evet, okumayacaktık, okuduk, alışkanlık. Cevabımız nedir? B seçeneği, birçok arkadaşımın söylediğim. Peki bu motor konusunda neyi bilmemiz gerekiyor? Sınavda bize ne sorarlar? Ona bir bakalım hep beraber. Bakın arkadaşlar, yakıttan elde ettiği ısı enerjisini mekanik enerjiye çeviren makinelere nokta nokta denir.
Bunu sormuşlardı bir sınavda. Isı enerjisini mekanik enerjiye çeviren makinelere ne denir? Motor. Soru bir. Gelebilecek soru. Motor zaten araçlarda gücün kaynağıdır. Az önce sordu. Bir de motor ısı enerjisini mekanik enerjiye dönüştürüyor. Unutmayın, ısıyı mekanik enerjiye. Mekanik hareket enerjisi, yani harekete dönüştürüyor. Aracın hareket etmesini sağlıyor. Bir de arkadaşlar şu fotoğraf var. Araba fotoğrafı. Orada bazen ok çıkartıyorlar. Şuradan mesela bu ok neyi gösteriyor diyor. İşte bu motorun tamamını gösteriyor. Yani motoru. Bazen soruyorlar. Bu fotoğraf çok net olmadı, küçük oldu fakat buna benzer sorabiliyorlar. Geçelim. Buji ile ateşlemeli motorun yakıtıdır. Çok çıkan bir soru. Buji ile ateşlemeli motorun yakıtı. yirmi sekiz kişi olmuşuz. Arkadaşlar beğenin. Like nereden atılıyor bilmiyorum. Onu yapın işte. Ee, ekrana tıklayınca like oluyormuş zaten herhalde. Aynen. O kadar arkadaşlarınıza gitsin yani canlı yayın başka arkadaşlarınıza da şey olsun. Daha fazla kişiye ulaşır. Evet, sorumuza dönelim. Çoğu arkadaşımız doğru yanıtladı. Benzin. Aklımıza nerede, nasıl tutuyorduk arkadaşlar bu meseleyi? Aklımızda biz nasıl tutuyoruz? Bizim bir formülümüz vardı. Buji B harfiyle başlıyor. Benzinde B harfi, unutma karıştırırsan filan diye. Buji benzin. Buji gördün mü benzindir yani bu. Cevap A seçeneği. Bununla ilgili başka neler gelir sınavda? Onlara kısaca bir göz atalım. Çok uzatmayacağım. Arkadaşlar benzinli motorların yakıt sistemi içerisine giriyor bu konu. Benzinli motorlar bildiğiniz üzere buji ile ateşleniyor. Benzinli motorlar aynı zamanda L P G'ye dönüştürülebilir. Fakat motorin dizel motorlar L P G olmaz. Unutmayın bunu da. Ee, benzinli motorlarda ateşleme nasıl oluyor? Buji ile oluyor. Peki dizel motorlarda ateşleme nasıl oluyor? Sıcak hava üzerine yakıt püskürtmek suretiyle oluyor. Ateşleme evresinde. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili de filtreler var. Filtrelerden de buraya koymuşken hazır. Ha, karbüratörü soruyorlar arkadaşlar. Ee, aracın ihtiyacına göre benzin havayı karıştırarak silindire gönderilmesini sağlar. Karbüratör çok nadir bir iki kere çıkmıştı bu. Araçlarda filtrelerden çok soruyorlar. Yine bu konuya yakın diye buraya koymuş bulunuyorum. Yağ filtresi, yakıt filtresi, polen filtresi, hava filtresi olarak dört filtremiz bulunuyor. Detaylarını ileride sorular denk geldikçe okuruz. Geçelim buraya. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki gösterge sürücüye neyi bildirir?
Cevap nedir değerli arkadaşlar? Cevapları alalım. İyi bakın fotoğrafa. Çok basit bir simgelere bakın bu tür gösterge panelinde. Simge varsa hemen size ipucu verir. Mert C dedi. Mira C dedi. Evet. Tabii ki de C seçeneği. Bunu nereden anladık? Bunu şu su dalgası var ya, görüyor musunuz şuradaki? Bakın arkadaşınız da dedi su dalgası. Ya da evlerde de bulunur bak. Şu termometre herkeste bulunur. Çocuğu filan olanlar bilir. İşte bu termometre ne işe yarar? Sıcaklığı ölçmek. Isıyı ölçmek. Dolayısıyla bu hararet göstergesi. Yani bu gösterge panelinin bütünü de araçtaki soğutma suyu sıcaklığını gösteriyor. Peki arkadaşlar, araç hareket halindeyken bu ışık yanarsa gösterge panelinde ne yapıyoruz? Su gibi dalga dalga görünüyor simge. Evet, su gibi dalga dalga görünüyor oradan. Bu gösterge paneli araç hareket halindeyken yanarsa ne yapıyoruz? Bilen varsa yazsın. Kontak kapatılıp istop ediliyor. Yani motoru durdurmanız gerekiyor. Çünkü araç çok ısınmıştır. E, mutlaka bir sıkıntı çıkartır. Yangın filan çıkartabilirsiniz maazallah. Onun için bu gösterge paneli yanarsa aracı kontağı kapatıyoruz. Ama hareket halindeyken. Bir diğer gösterge panellerimizden şurada bir kısaca bahsedeyim. Hem de kontağı kapatmamız gerekenlerden. Arkadaşlar şurada diğer gösterge paneli işaretlerimiz var. Biraz küçük görünüyor olabilir. Fakat e, az önce dedim hararet göstergesi yanarsa, akü ışığı yanarsa, bak şimdi şurada kalemi alayım arkadaşlar. Akü ışığı yanarsa, akünün ışığı nerede? Ee, evet şu. Bakın bu. Bu hararet, bir de bu yağ lambası. Bunların üçü yanarsa araç hareket halindeyken arabanın kontağını kapatıp istop ediyoruz, durduruyoruz. Kesinlikle arabayı çalıştırmıyoruz. Bunlar tehlikeli işaretler. Mesela yağda sorun olduğunu gösterir. Bu da çok ısındığını gösterir. Akü işareti de alternatör çalışmıyor. Araçta herhangi bir elektrik aksamında sıkıntı olduğunu gösterir. Gösterge paneli işaretleri de bunlar. En çok çıkanları buraya topladım. Soru çözümü yapın. Yapıyorum Yusuf. Fakat zaten bir soruyu çözüp geçmiyorum ki konu anlatırken aslında birkaç tane soru çözmüyorum. Çözmüş oluyorum. Cevap nedir yeni sorumuzun? Bak bu soru var ya, dün çıktı. Çoğu kişi zengin karışım demişti. Kasten koydum bunu, bu sefer acaba düzeltmiş mi arkadaşlarınız diye. Kendini. Mesela Mira Dün ben yine canlı yayında çözdüm. Çoğu yanlış yaptı. Onun için tekrar buraya koydum. Evet, cevabımız nedir? Çoğu arkadaşımız D seçeneği dedi. Mehmet mesela. Evet. Düzensiz ve tekleyerek arkadaşlar bakın. Yakıt içerisinde toz, su, pislik varsa düzensiz ve tekleyerek çalışır. Hava altta da not düştüm, özellikle çoğu kişi yanlış yapıyor diye. Hava filtresi kirliyse bak hava filtresi kirliyse zengin karışımda çalışıyor. Unutmayın. Yani yakıt filtresi yakıtı temizliyor. Hava filtresi havayı temizliyor. Unutmayın, hava filtresi kirliyse zengin karışımda. Fakat burada düzensiz ve tekleyerek çalışmasının sebebi yakıt içerisinde yabancı cisim vardır. Peki yanlışlıkla dizel araca benzin konulursa istasyonda ne yapmanız gerekiyor? Yine bir ehliyet sınav sorusu. Arkadaşlar bağlantılı konuları birbiriyle bağlayıp soru çözüyorum. Soruyu geç diye yazmayın. Bilerek bekliyorum. Çünkü aslında söylediğim de soru. Farklı bir yanlış yakıt konulursa, benzinli araca mazot, mazotlu araca benzin konulursa ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Depo temizleniyor da olduğumuz yerde haberimiz olur olmaz arkadaşlar duruyoruz. Eğer hareket etmemişsek hareket etmeyelim. En ucuz zararla kurtarırız. Eğer hareket etmişsek de fark ettiğimiz an aracı kapatıyoruz. İstasyona götürüp onu temizliyorlar. Zaten o araca çok uzun süre kullanmışsanız bayağı ciddi sıkıntı olur. Kendine gelmesi çok zordur. Motora zarar verir. Mümkün mertebe ilk, ilk fark ettiğiniz an kontağı kapatıyorsunuz. Yine sınav sorusuydu o da. Buraya gelelim. Kışın aşırı soğuktan dolayı motor soğutma suyu donduğu zaman. Upuzun bir soru fakat cevap basit. Bilerek uzatmışlar. Evet, cevabımız antifriz olacak. Neymiş? Donmayı önlüyor. Antifriz nereye konuluyor? Hemen şurada da kısaca bahsedelim. Antifriz arkadaşlar aracın donmasını önlüyor. Hem motor soğutma suyuna konuluyor hem cam silme suyuna konuluyor. Silecek suyuna. Antifriz ne işe yarıyor? Motorun suyunun donmasını engelliyor. Pas ve korozyonu engelliyor. Çünkü kireçli bir su değil, saf bir su. Dolayısıyla kireçlenme olmuyor. Antifrizin bir faydaları da odur. Kireç oluşumunu engeller. Dolayısıyla kireç olmadığı için parçalarda daha stabil çalışır. Difriz buzluktan aklınıza gelsin. Difriz, evet, antifriz, difriz. Ee, arkadaşınız şöyle kodlamış antifriz, difriz. Ya bunu çoğu kişi yapabilir diye tahmin ediyorum zaten. Geçtik. Lastiklerin hava basıncı dengesizse frenleme anında hangisi olur? Evet, antifrizi on iki ay koyuyoruz arkadaşlar. Mehmet'in de söylediği gibi sadece kış yaz değil. Niye? Evet, donmayı önlediğinin yanında kireci filan da önlediği için on iki ay koyuyoruz.
Cevabımız, bu sorumuzun cevabı A seçeneği, araç bir tarafa çeker. Çoğu kişi yanıtladı. Fakat lastikle ilgili çok soru çıkıyor. Onun için lastiklerle ilgili kısa bir üzerinden geçmemiz gereken bir mevzu var. Lastikler araca her bindiğimizde kontrol ediliyor. Bu bir. Madde bir. Her binişte. Günlük, aylık, yıllık değil. Her binişte. Kış lastiği uygulaması bir Aralık bir Nisan tarihi arasında. Yine araçlardan lastiklerin havasının farklı olursa araç bir tarafa çeker. Bu az önceki sorumuzda vardı zaten. Lastiklerin hava basıncı az ise direksiyon zor döner. Çünkü yere daha fazla temas oluyor aracın. Lastiklerin hava basıncı fazla ise lastikler orta kısımdan aşınır. Daha fazla savrulma, direksiyon hakimiyetini kaybetme gibi durumlar oluşur. Yine burada lastik dediğimizde aklımıza balans ayarı gelir. Balans ayarı nedir? Eğer belli bir hızdan sonra, hocam yükseklik boyutu çıktı. Evet, onu koydum bir soruda, denk gelirse o yükseklik veya lastiğin üzerindeki rakamları açıklayacağım. Şimdi balans ayarda arkadaşlar nedir? Araç belli bir hızdan sonra direksiyonda titreme oluşuyorsa, titreşim oluşuyorsa balans ayarında sıkıntı vardır. Unutmayın. Arkadaşlar otuz Mart'ta sınavınız varmış. Gayet zamanınız var. Yetiştirirsiniz. Ee, YouTube'dan video izleyin arkadaşlar. Mutlaka YouTube'dan izleyin. Bakın. Ee, Ehliyet Cenk Hoca yazıp orada çok detaylı soru çözümü yapıyorum. Mutlaka. Instagram'dan takip etmeyenler Instagram'dan takip etsin. Profilde Instagram linkinin e, linki var. Geçtik. Aşağıdakilerden hangisi elektrik devresindeki sigortanın görevidir? Cevabımız nedir? Meliha C demiş. Doğan C demiş. Faydası oluyor arkadaşlar. Evet, Nisan'da sınavım var demiş. O da güzel. A D arkadaşlar, elektrik sigortanın görevi. Soruyu iyi oku. Arkadaşlar sigorta nedir? Cevabımız burada C seçeneği. Araçtaki sigorta nedir? Aracın elektrik sistemini korur. Herhangi elektrikte bir sıkıntı varsa araçta ilk önce kendini imha eder. Sigortalar şunlar, bakın göstereyim. Şunlar kendini imha eder, araçta yangın çıkmasını önlemiş olur. Yani aracın elektrikle bağlantısını keser. Dolayısıyla sigortanın faydası budur. Peki yanmış bir sigortayı değiştirirken neye dikkat etmeliyiz? Yine sınav sorusu. Yanmış bir sigortayı yenisiyle değiştirirken aynı amperde bir sigortayla değiştirmelisiniz. Yüksek amperde bir sigortayla değiştirirseniz yangına sebebiyet verebilirsiniz. Aynı olmasına dikkat ediyoruz. Mehmet ve Mimira'nın dediği gibi. Geçtik. Seyir halindeyken araçtan sürekli yakıt kokusu alınması durumunda hangisi yapılır? Sınava gireceklere başarılar arkadaşlar. Kurslarınızda veya gruplarınız falan varsa bizi tavsiye edin arkadaşlar. YouTube linkini, Instagram linkini atın. İnsanlar faydalansın. Şimdi araçtan sürekli yakıt kokusu aldığında cevap D diyor.
D. Evet, güzel. Çok güzel arkadaşlar. Cevaplar doğru geliyor. Evet arkadaşlar, cevap D. Yanık kokusu. Yakıt kokusu. Bak yanık, yakıt. Bunları alırsanız aracı derhal durdurup kontağı kapatmanız gerekiyor. P U B G. Bak buraya not düştüm. Gördün mü arkadaşım? Araçta şu işaretleri görürsen, akü işareti, araç hareket halindeyken, yağ lambası, bir de hararet lambası. Bunu görürsen aracı derhal durdurup kontağı kapatıyorsun. Bir de yakıt kokusu alırsan, bir de yanık kokusu, kablo kokusu alırsan aracı derhal durdurup kontağı kapatıyorsun. Yes. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı sanırım. Araçta yakıt tasarrufu sağlamak için hangisi yapılmalıdır? Bu şey mi oldu ya? Sanırım o soru yarım çıkmış. Ben anlayamadım onu. Ha, gerçi görünüyor mu? Ha, gör... Evet, yarım çıkmış arkadaşlar. Neyse, e, yakıt tasarrufu sağlamak için hangisi yapılmalıdır? Eskimiş bujiler değiştirilir. Cevap B. Zaten cevap görünüyor. C ile D görünmese de cevap görünüyor. Eskimiş bujiler değiştirilir. Arkadaşlar bujiler ne zaman değiştiriliyor peki? O da yine bir sınav sorusu. Belirli kilometrede değiştiriliyor. Yani o aracın kullanım kılavuzunda yazar. Bazı araçlarda elli, bazılarında altmış. O değişebilir. O zaman bujilerinizi değiştirmenizde fayda var. Çünkü yakıtınıza katkı sağlar olumlu yönde. Şimdi arkadaşlar herhalde bir on beş yirmi tane soru çözmüş olduk. Zannımca. Evet, yirmi tane çözdük. Bugün kapatalım şimdi yayını. Hem bir denemiş olduk yayın kalitesi iyi mi kötü mü diye. Akşam yayın var inşallah bir aksilik çıkmazsa. Takip edin. Takipte olmayanlar lütfen takip etsin. Arkadaşlar bir de dediğim gibi profile gidin. Profilde soru çözmek isteyen arkadaşlarımız için link bıraktım. Ee, bir internet sitesinin linkini, oradan soru çözebilirsiniz. otuz tane deneme var. O site bizim arkadaşların yaptığı bir site. Yayını genelde on buçuk gibi açarım arkadaşlar. Belki de on birde olur çünkü sahur var artık. Ramazan olduğu için on bir gibi de açabilirim. Tahmini en erken on, on buçuk gibi açarım çünkü. on buçuk on bir gibi açmayı niyetleniyorum, düşünüyorum bir aksilik olmazsa. Sorusu olan varsa sorularınızı sorun. Cevaplayayım hemen. Cevaplayabildiğim kadarıyla. Evet arkadaşlar, sorularınızı varsa lütfen yazın.
Profilde Instagram linki var. Profile gidin, Instagram'dan takip edin. YouTube'dan videoları izleyin. Hazır Ramazan zamanında çok izleyin. Telefonu açın, arkada dursun. Siz dinleseniz bile ses size faydası olur arkadaşlar. İzlemeyip dinleseniz bile faydası olur. Rica ederim Ecrin. Hepinize kolaylıklar dilerim. Büyük ihtimal sorusu olan yok. Kimse bir şey yazmadı. Çok da tutmayayım sizleri. Bir sonraki yayında görüşürüz. Yine Instagram'dan bitti artık Mehmet, bitti. Bu zaten bir yirmi soruluk bir vaktim vardı. Onu da çözeyim dedim birkaç soru. Akşam böyle detaylıca bir elli soru falan çözeriz. Bir sıkıntı çıkmazsa şayet. Gece on buçuk on bir gibi. Instagram'dan da duyururum. Burada da yine yayın açarım. Takip edin mutlaka. Görüşürüz. Görüşürüz. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki yayında görüşürüz. Hoşça kalın. Allah kolaylık versin. Kim bu ki? İnşallah geçersin. Heyecan yapma. Sıkıntı yapma. Geçersin. Sadece heyecan yapma. Bir de soruları mümkün mertebe değiştirme ya. Çok bazı arkadaşlarınız geri dönüp soruları değiştiriyor. Öyle şeyler yapmayın mümkün mertebe. İnşallah burada da takipçi sayımız artarsa çok daha iyi olur. Hoşça kalın. Bir sonraki yayında görüşürüz. Arkadaşlar bu yayın bitti. Yeni gelenler için söylüyorum. Akşam on buçuk ya da on bir gibi yeni yayın açacağız. Orada görüşürüz.